Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hardcorecraft sezon 2 bölüm 5'i çekiyoruz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Uzun zamandır hardcore gelmiyor. Onun farkındayım. O yüzden <laughs> özür dilerim. Beni affettiyseniz de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu bölümde apartman yapmayı düşünüyorum.
Sen kanka bir şey demeyi unuttun.
Ne?
Taha'nın da kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, onun videonun sonunda deriz. Şimdi evet, sizler sayesinde.
Arkadaşlar 26 aboneyiz.
Neyse arkadaşlar, şimdi gideceğiz.
Çekiliş videosu gelecek Sinan'ın videosuna. Bugün yükleyeceğim arkadaşlar.
Apartmanı şuraya yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Arkadaşlar artık ben videoları skin'e girmek istiyorum ya. Arkadaşlar Sinan ben yokken neler yapmış ya.
Boku yedik, tövbe estağfurullah.
Oğlum harbiden her yer ağaç olmuş lan.
2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, dur, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ben bu kadar beklemiyordum. Oğlum bu kadar büyüyeceğini kesin beklemezdim ya. Kanka. Sinan. Kötü bir haberim var.
Ne? 1, 3, 4, 5, 6.
Her yer şey olmuş.
Biliyorum.
Ağaç.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben de beyaz olandan apartman yapacağım arkadaşlar.
Tabi yapabilirse.
Aynı boyutta. Aynı boyutta ama benimki değişik olabilir benim. Benimki sanırım 6 katlı falan olacak. Bir tarafı 3 katlı, bir tarafı 3 katlı olabilir. Sinan sen burayı kırdın mı?
Yok.
Burayı kim kırdı lan?
Orası açık kalmıştı. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yo, ben kapatmıştım. Ama zaten kullanmıyoruz evi. O ev zaten kullanmıyoruz arkadaşlar.
Lan Allah belanı versin.
Odunları harcadık boşuna ama. Neyse. Arkadaşlar şu anda ne gördüm söyleyemem.
Söylesen ne olacak zaten? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Sinan'ın ağaç yolu yüklediğini gördüm. Ben villama gidip odun alacağım. Evet.
Ay senin villana da sana da ya.
Sıçarım ağzı. Sana demedim ki.
Ne kesin kesin.
Oğlum şehrimize şeytan mı geldi lan? Ne oldu lan? Oğlum ben yokken her yer değişmiş. Kapılar açık. Tövbe tövbe.
Ben açmış olabilirim.
Bari açık bırakmasaydın.
Arkadaşlar evet bakın.
Hadi ben villamın hala üst katını yapmamışım.
Atlasam mı lan acaba? Korkunç.
Ben hala villamın üst katını yapmamışım.
Allah.
Fark etmedim ben.
1, 2, 3, 4, 5.
Ya da ben soyulmuş yapacağım. Bir sürü soyulmuşumuz.
Stekler de soyulmuş aldım.
1, 2, 3, 4 tamam.
Oh tamam. Şimdi bitti benim de sorunum. Ama geliyorum Sinan senin yere.
Şak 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 cibili cibili şak şak.
Abi buradakiler hala bitmemiş. O zaman ben bir de gelirken yolları da ışıklandırırım.
Don't bring me down.
Tamam. Önce yağmuru kapatayım. Sabah da yapayım. Öğlen.
Mazata sabah. Niye öyle yapıyorsun?
Oğlum kim her zaman gündüz yaptı? Ben yap.
Bana başka, bizden başka serverda birisi var mı? Yok.
Vardı ya, asiller eymenler vardı.
Ama yapmış olamaz.
Çünkü operatör
Don't bring me down.
değil mi?
Down. Don't bring me down.
Telif yiyeceğiz.
Kesin. <laughs> Don't bring me down.
%100 telif. %100 telifli video.
Down, down, don't bring me down.
Bak bana ikide bir birileri vuruyor.
Arkadaşlar bu bize...
Bunları sen mi ektin lan?
Ha? Yok.
Oğlum kim ekliyor bunları ya?
Kesin Eymen yaptı. Hani bir tane fabrika yapacağım dedi ya.
Kesin var zombiler falan girmesin.
Ne olsun? Ne alakası var?
Ya da başka bir şey. Ama
Havada uçan blok mu?
kesin Eymen yaptı arkadaşlar. Çünkü mal gibi.
Çünkü farm yap. Bir makine yapacağım dedi. Al sana makine.
Oğlum giderken hasar yiyorum lan.
Normal bence. Oğlum kaç gündür ben dayak yiyorum oyunu durduk yere.
Zaten normal.
Ana lan ateş yiyorum.
Onlar yüzünden olabilir.
What the?
Normal.
Görünmez ateş.
Bakayım.
Arkadaşlar görünmez ateş var.
Mavi. Mavi mavi ateş.
Oğlum harbiden.
Mavi. Mavi mavi. Mavi mavi.
Bak yanıyorum şu an.
Oha! Neyse gerçekten gerçek mi yorumlara yazın ya. Ben inanmadım.
Oğlum kafayı yiyorum şu an arkadaşlar yani.
Ben inanmadım. Gidip bir daha yansana.
Tamam tamam. Vallahi bak.
Bir sen?
Ben baya baya yanıyorum şu an arkadaşlar.
Bir daha yan, ben tam göremedim. Aa, gerçekten görünmez ateşli.
Oyunda bug oldu.
Bak değil bize.
Ama oyunda görünmez ateş mi var?
Benimki var.
Kaç dakika olmuş?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Arkadaşlar bu arada aynı anda süre tutuyoruz bir de.
Oha sen çok Olmuşsun benim kere bir.
Ne yaptın oğlum sen?
<laughs> 20 blok.
Çüş.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yani arkadaşlar kusura bakmayın yani, oha yani.
Geçmiş olsun.
Niye?
<laughs> Aşağı atladım. 20 blokluktan. Ölmedim ha.
Biliyorum.
Atladım. Hayır kardeşim çıkacak mı?
Fark ettiysen oyunda güncelleme geldiğinde artık o Steve sesi gelmiyor ya. U u diye ses gelmiyor.
Deneyelim. Gelsene bir buraya.
Neredesin?
Senin apartmana atlamaya denedim ya oğlum. Ay bir kalpte.
Neredesin?
Buradayım.
Gel bak.
Çünkü sen Steve'cisin. Sen ben de
Bak. Aa, bu İstanbul diyorum ben.
Steve. Sıçarım.
E bak gelmiyor işte, ses gelmiyor.
Çünkü Steve'cisin.
Alakası yok onunla.
Steve olman lazım.
Alakası yok.
Adı üstünde Steve sesi.
Dene sen yap.
Ben niye Steve oluyorum?
Ben niye oldum? Arkadaşlar şey olacağım. Foxy Reis olacağım.
Oradan çekilsem keşke ya. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Bir şey yapmam lazım.
Sen hala Dumbledore'sun bende.
Evet.
Değiştirmemişsin.
1, 2, 3, 4.
Allah ben bakayım. Arkadaşlar ölüyorum. Ben de soyulmuştan bina yapıyorum arkadaşlar. Tam hizalamışım vallahi.
3, 4, 5.
Öyle bir hizalıyorum ki arkadaşlar. Öyle bir hizalıyorum ki.
3, 4, tamam.
Anlayamazsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sessiz ana.
Ne oldu? Videoda değil miyiz?
Videodayız da arkadaşlar, dakika bitmiş.
Ayarlamış mısın 10 dakikayı?
Kim kapattı la alarmı? Kapanmamış tamam. Yanlış bir yere girmiş.
Bam bam bam. Ben çılgın bir şey yapıyorum ha. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atın videolara.
Evet. Atmazsanız çok üzülürüm.
Ağlarım, ağlayayım mı?
Ağla.
Bu arada arkadaşlar
Harbiden gözümden yaş geldi lan.
merdiven yeri yapacağız yani.
Sinan harbiden.
İskele nasıl yapılıyor?
Ha bilmiyorum ki.
Bakacağım.
De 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 de. Bana bayağı bir kapısı lazım arkadaşlar. Sinan bir senin binaya bak, bir de benim bir.
Oğlum ama harbiden içimde çok güzel bir şey var ya.
Arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Çok özür dilerim, çalmıyor.
Çünkü önceki videoda geliyordu da.
Evet.
Ha gelmiyor dedi halde.
Oha.
Bitirek mi lan şimdi?
Bilmem.
Kanka bir dahaki videoyu bugün de çekeceğiz. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Apartmanı bir dahaki videoda bitiririz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.